Ocak ayından bu yana rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları geçen haftayı sert düşüşlerle kapatmıştı. Gram altın bir haftada yüz altmış lira düştü. İşte uzmanlara göre kısa vadede altının yükselişini frenleyecek yedi neden.
Ocak ayından bugüne kadar yılın ilk çeyreğinde ons altın yüzde on iki, gram altın yüzde on altı değer kazandı.
Ama sekiz haftalık rekor seviyesinde rüzgar tersine döndü. Sarı maden düşüşe geçti. Gram altının fiyatı geçen hafta bugün üç bin beş yüz altmış liraydı ama şu anda serbest piyasada üç bin dört yüz liradan işlem görüyor. Yani gram altının fiyatı bir haftada yüz altmış lira düştü. yüzde iki nokta altı değer kaybetti.
Bu kadar agresif bir yükseliş olunca teknik olarak düzeltmeye ihtiyaç var.
Bu tarz düşüşlerde biraz daha bizde hareket çoğalıyor.
Daha fazla düşeceğini düşünmüyorum. Daha fazla çıkacak.
Rusya-Ukrayna savaşında ateşkes sürecinin hızlanması altın fiyatlarının düşmesinde etkili oldu.
Kalıcı olarak düşmesi için birincisi dünya genelinde jeopolitik gerilim tamamen ortadan kalkması lazım.
Trump'ın uygulayacağı tarifelerde geri adım atması altını frenledi. Dünyadaki dolar endeksinin yükseleceği beklentisi de altının önündeki engellerden biri.
Enflasyonlar geçici olarak değil kalıcı olarak düşmesi lazım. Diğer yandan küresel ekonomiye dair belirsizliğin kalkması lazım.
Bir başka sebepse Çin borsalarına para girişinin olması. Yatırımcılar altınları satıp Çin borsasında alıma geçti. Bu da altın fiyatlarını düşürdü. Uzmanlara göre altındaki bu düşüşler devam edecek. Bu da almak isteyenler için iyi bir fırsat olabilir.
Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar artık yılın son alım fırsatlarını değerlendirmeli.